Arkadaşlar merhaba. Sindirim sistemi üç konusuyla tekrar karşınızdayız. Sindirim sistemi çok uzun bir sistem olduğu için üç bölümden oluşuyor ve son konuda şunu anlatacağımızı söylemiştik. Proteinlerin sindirimi arkadaşlar. Proteinlerin kimyasal sindirimi bildiğiniz gibi nerede başlıyordu? Evet, midede başlıyor, ince bağırsakta da tamamlanıyor arkadaşlar. Ama ondan önce şöyle bir proteinle ilgili bilgilerimizi isterseniz bir hatırlayalım. Mesela protein sentezi nasıl gerçekleşiyordu? Biraz oradan ilerleyelim ki sindirim mantığını algılayabilelim arkadaşlar. Protein sentezinde ribozom organelinde şöyle nokta ile gösterdiğim amino asitler arkadaşlar peptit bağlarıyla birbirlerine bağlanarak uzun zincirlere dönüşür. Bu zincirlere polipeptitler denir veya bir diğer adıyla arkadaşlar pepton da diyebilirsiniz. Ardından diğer proteinlerin, yani daha karmaşık proteinin sentezinde çok sayıda polipeptit zincirine ihtiyaç duyulur arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi her bir zincirin de adı ne adını alıyormuş? Polipeptit adını alıyor. Bu polipeptitler aslında tek başlarına proteinlerin birincil yapılarını oluştururlar. Yani en basit yapıları arkadaşlar. Daha sonra polipeptit zincirlerinde enzimler yardımıyla kükürt bağlarıyla ne yapar? Bunları bağlıyoruz kükürt bağlarıyla ve proteinlerin ikinci bir yapısını elde ediyoruz. Bu çok sayıda kükürt bağlarıyla bağlanmış bu yapıya da ikincil yapı adını veriyoruz. Latincelerinde söyleyebiliriz. Mesela primer birincil yapı demek. Sekonder ise arkadaşlar ikincil yapı demek. İkincil yapıdan sonra proteinin işlev kazanabilmesi için arkadaşlar karmaşık bir hal alması gerekiyor. Enzimler protein değerdeki polipeptit zincirlerini bükerek proteinin üç boyutlu yapısını, yani tel sinir yapısını ne yapar? Elde eder. Tel sinir yapı çok önemli çünkü proteinin işlevli halidir arkadaşlar. Şimdi bakın, şu anda mesela yediğiniz bir bitkideki veya hayvandaki bir protein aslında tel sinir yapıyla yiyiliyor. Biz bunu daha iyi kolay sindirebilmek için ilk başta bu proteini ne yapıyoruz? Denatüre ediyoruz arkadaşlar. Yani denatürasyon protein yapısının geri dönüşümsüz bozulması olayıdır. Bunu yaparken arkadaşlar mesela yediğimiz eti örneğin ısıtarak, yani sıcaklık kullanarak veya kaynatarak, aynı şey de yani suda mesela haşlayarak, kaynatarak, ya biliyorsunuz son günlerde mangal yasaklandı ama mesela mangalla da bunu deneyebilirsiniz. Proteinlerimiz ne oldu? üç boyutlu yapısını sadece bozuyoruz ve ağız yoluyla bunu mideye indiriyoruz. Midede bulunan arkadaşlar pepsin enzimi ise iki boyutlu yapıya dönüşen bu proteinlerdeki sadece kükürt bağlarını ne yapıyor? Ortadan kaldırıyor ve böylece pepsin sayesinde bakın izleyin, çok sayıda şöyle polipeptit zincirleri açığa çıkıyor. Ama bizim ihtiyacımız olan arkadaşlar bu polipeptit zincirlerin oluşumunu sağlayan ilk başta nokta şeklinde gösterdiğim amino asitler.
Ve daha sonra polipeptit zincirleri ince bağırsağa bakın geliyor. İnce bağırsakta birçok enzim çeşitimiz var. Yani bunlar da biraz şöyle düşünün. Aynı takımın elemanları takım halinde çalışarak bu amino asitleri ne yapacaklar? Tek tek birbirinden ayıracaklar ve gördüğünüz gibi milyonlarca yirmi çeşit amino asidin sayıları farklı olmak üzere amino asitler oluştu. Daha sonra bu amino asitleri arkadaşlar kanımıza alacağız. Kan yoluyla kalbe ileteceğiz. Kalpten de tüm vücuda ne yapılacak? Tüm vücuda iletilecek. Peki ondan sonra ne olacak? Ondan sonra da tıpkı diğer canlılar gibi biz de bu proteinin nokta olarak bahsettiğim amino asitlerini kendi D N A şifremize göre farklı sıra sayı ve çeşitte kendi zincirlerimizi yapıp bize özgü protein oluşmasını sağlayacağız arkadaşlar. Şimdi anlatacağım konu aslında bu olayın tersi. Yani protein, protein sindirimi arkadaşlar bildiğiniz gibi e, pro, e, protein sentezi için yapılması gereken bir işlem. Ve şimdi midedeki sindirime geçebiliriz. Evet, midede protein sindirimi. Çünkü ağızda olmadığını biliyoruz arkadaşlar. Geçen hafta da anlatmıştım. Yani karbonhidrat sindirimi sadece ağızda gerçekleşiyordu. Midede sadece proteinlerin sindirimi var. Bakalım ne oluyor? Mide ilk başta arkadaşlar şöyle bir enzimi var. Pepsinojen. Bu pepsinojen biliyorsunuz asitik ortamda çalışan bir enzimdir. Midenin pH'in asidik olduğunu herhalde bilmeyen yoktur. pH iki olduğu zaman pepsinojen için çok ideal bir pH'tir. Pepsinojen midede bulunan hidroklorik asit sayesinde ilk başta aktif formatı olan pepsine dönüşüyor arkadaşlar. Yani bunu yapmak zorunda mıydı? Yoksa pepsinojen herhangi bir şekilde proteinleri parçalayamayacak. Evet, buna şöyle yazıyorum bakın, inaktif. Buna da aktif pepsin diyorum. Evet. Daha sonra da arkadaşlar aktifleşen pepsin, asit sayesinde aktifleşen pepsin bildiğiniz büyük proteinleri biraz önce anlattığım gibi su yardımıyla arkadaşlar, bunu da şöyle yazıyoruz. Monomer sayısının bir eksiği kadar, o yüzden n eksi bir su yardımıyla evet hidroliz tepkimelerini gerçekleştirerek en sayıda polipeptit zincirinin oluşmasını sağlıyor. Aslında burada hatırlarsanız pepsinin yaptığı iş proteinlerdeki hangi bağları koparmakta, S harfiyle göstermiştim. Gerçekten periyodik cetvelde de kükürt S harfiyle gösteriliyor. Kükürt bağları koparıldı arkadaşlar. Evet. Ve unutmadan bir şey daha hatırlatalım. Unutmayın arkadaşlar. Midede L A B enzimi ve lipaz gibi enzimler de salgılanır. Şimdi L A B enzimi anne sütünün çökelmesini sağlayarak Pepsinin daha iyi temas etmesini sağlarken lipaz biliyorsunuz lipidlerin sindirimini sağlıyor. Yani bu lipidin bir diğer adını bilmeyen arkadaş için yağ olduğunu hatırlatalım. Evet, midede lipaz enzimi salgılanıyor. Peki bu lipaz enzimi midede çalışabilir mi? Bir bakalım, lipazın çalıştığı pH derecesi aslında bazik arkadaşlar. Ama mide gördüğünüz gibi asitik bir ortama sahip. Asitik ortamda lipaz ne yapamayacak? Maalesef çalışamayacak. Ama ince bağırsak geçince bu lipaz çalışabilir. Çünkü ince bağırsağın içi bazik arkadaşlar. Evet, lipazdaki durum bu. Midenin lipaz salgıladığını ama asla yağların sindiriminin midede olmadığını arkadaşlar unutmuyoruz. Şimdi hangi bölüme geçiyoruz? Proteinlerimize son kimyasal sindirimin tamamlandığı ince bağırsağa geçiyoruz. İnce bağırsağın arkadaşlar ilk bölümüne biliyorsunuz on iki parmak bağırsağı demiştik. on iki parmak bağırsağı e, ince e, pankreastan ve karaciğerden gelen salgıların arkadaşlar döküldü. Vater kabarcığına sahip. O bölüme bazı enzimler gelecekler. Bir bakalım ne yapacak ince bağırsak. Evet, yine ismini sonunda jen iki alan bir enzimle karşılaşıyoruz. Bu tripsinojen, tripsinojen inaktif şeklinde salgılanan bir protein sindirici enzim. Ancak bunu arkadaşlar e, hatırlarsanız pankreas öz suyu bir su kanalıyla ne yapmıştı? İnce bağırsağın Vater kabarcığına bunu getirmişti. Ve pankreatik kökene sahip bu tripsinojen ince bağırsağın kendi ürettiği bir enzim sayesinde, enterokinaz diyoruz biz buna. Enterokinaz sayesinde aktif hali olan tripsine dönüşüyor. Evet, ekranda da görüyoruz değil mi arkadaşlar? Tripsin, tripsin de onun hangi halini temsil ediyor? Aktif halini temsil ediyor. Daha sonra aktifleşen bu tripsin kendisiyle beraber gelen arkadaşlar kim o? Tripsinojeni, bakın alıyoruz. Tripsinojeni ne yapacak? Kimotripsin haline dönüştürecek. Evet, burada bir enzim daha karşımıza çıktı. Kimotripsinojen. Kimotripsinojen arkadaşlar o da e, tıpkı tripsinojen gibi inaktif üretilen bir enzim. Evet, bu da aktif hali oluyor. Şimdi sorumuz şuradan geliyor. Neden? Bu enzimler neden inaktif üretiliyorlar? Nedeni şu arkadaşlar. Hem bunu pepsinojen için diyebiliriz. Hem bunu arkadaşlar tripsinojen için diyebiliriz. Hem de kimotripsinojen için diyebiliriz. Şöyle diyeceksiniz. Yani cümle bunu açıklamalı. Üretildiği yere zarar vermesin diye. Evet, üretildiği yere zarar gelmesin diye Evet, böyle bir şekilde üretiliyor bu hücreler tarafından. Çünkü sonuçta bunlar protein parçalayan çok güçlü enzimler. Onları inaktif salgılamak zorunda arkadaşlar. E, sindirim sistemi yapılarımız. Ve şu anda neye geçtik? E, bu aktifleşme reaksiyonlarından sonra büyük proteinlerin artık ince bağırsakta nasıl sindirildiğini görebiliriz. Protein artı polipeptit zincirleri var biliyorsunuz. Mideden gelmişti. Bunları N eksi bir su yardımıyla ne yapacak? İnce bağırsağımız sindirmeye çalışacak. Ve burada da arkadaşlar görev alan enzimleri tekrar hatırlayalım. Tripsin ve bir diğer enzimin adı da kimotripsin arkadaşlar. Evet, bunları alıp ne yapıyor bakın. Bunları da yine dipeptit, yani ikili amino asit demektir arkadaşlar. Dipeptit artı üçlü amino asitlerden oluşan tripeptit formatlarına kadar yıkıyor. Evet. Ama gördüğünüz gibi halen amino asit oluşmadı. Ama bizim ihtiyacımız olan amino asit, biliyorsunuz hem tripsini hem de kimotripsini kim göndermişti pa-, e, ince bağırsağa? Pankreas denen iç organımız göndermişti. Şimdi protein sindiriminde bu enzimler dışında dipeptitlerin sindirimini sağlayan bir enzim daha var. Dipeptitleri de bir molekül suyla parçalayacağız. iki adet amino asite parçalayacağız. Bakın amino asit artı amino asit. Bunu parçalayan enzimin de adı arkadaşlar dipeptidaz enzimi. Evet. Burada gördüğünüz gibi iki amino asiti birbirinden bağlanmış oldukları peptit bağından kopardı. İki amino asit elde ettik. Aynı zamanda bir başka enzim olan tripeptidaz enzimi de üç amino asitten oluşan arkadaşlar tripeptidi ne yapıyor bakın? iki molekül su yardımıyla üç tane, üç tane yazıyorum, amino aside parçalıyor. Evet. Şimdi şöyle bir şey, mesela sorularda da çıkıyor. Dipeptidaz ve tripeptidazı kim üretir? Tripeptidaz ve dipeptidazı bakın ince bağırsağın kendisi üretiyor. Yani pankreasla bir ilgisi yok arkadaşlar. Evet, ince bağırsağın içinin pH'inin bazik olduğunu da unutmayalım. Ve diğer sindirilmiş besinlerle birlikte artık besinlerin neyini geçebiliriz? Emilimine geçebiliriz arkadaşlar. Evet. Bir diğer konumuz şu. Besinlerin emilimi. Evet. Burada öğrencilerimiz ilk defa gördüklerinde bu yolları ne yapabilirler? Karıştırabilirler ve ezberlemekte sorun yaşayabilirler arkadaşlar. Ben elimden geldiğince daha böyle öz bir şekilde anlatmaya çalışacağım ama dediğim gibi dolaşım sistemini gördükten sonra da e, bu konunun oturması gerekiyor. Evet. Beslerin sindirimini şöyle yapıyor ince bağırsağımız. Mesela diyor ki ya suda çözünenleri ayrı muamele yapalım, yağda çözünenlere ayrı bir muamele yapalım. Evet.
Yani ikisinin gittiği yollar birbirinden farklı olacak. Şimdi burada biraz bilgimizi kullanıyoruz. Arkadaşlar şekerlerin suda çözündüğünü biliyoruz. Mesela selüloz tabii ki hariç. Mesela glikoz, fruktoz, galaktoz gibi monosakaritler, evet bunlar suda çözünüyor. Mesela proteinlerdeki yirmi çeşit amino asit, bunlar da suda çözünüyor bakın. B ve C vitaminlerini hatırlayın, suda çözünen vitaminler. Artı bildiğimiz kalsiyum, magnezyum gibi mesela mineraller de suda çözünüyor. İnce bağırsak bunları aldığında ilk başta kendi hücrelerini alıyor bak. Bu kendi hücrelerinin adı şu: İnce bağırsak epitel hücreleri. Evet, bu hücreler çevrelerini saran zengin kılcal kan damarı ağına sahiptirler. Ve bunları bu hücreler nereye aktarıyor bakın? Kan kılcallarına aktarıyor. Buradaki ince bağırsakta toparlanan kan kılcalları hiç kalbe uğramadan bir organa özel bir yolla gidecek. Bu organ biliyorsunuz karaciğer organımız. Karaciğer kapı toplar damarı ile, bakın altını çiziyorum, toplar damarı ile bu besinler ilk önce nereye getiriyor bakın? Karaciğere ulaşıyor. Evet, dikkat edin buraya. İnce bağırsak toplar damarı aslında bir karaciğer kapı toplar damarıdır. Oradan da kalbe değil karaciğere geliyor. Ve karaciğere gelen bu besinler karaciğerden şu damarla çıkıyorlar bakın. Karaciğer üstü toplar damarıyla, altını bir kez daha çizelim. Kalbin alt hizasındaki organlardan monomerleri veya karbondioksit toplayan alt ana toplar damara bağlanıyor. Ve dolaşım sisteminde göreceğiz. Alt ana toplar damarın kalpte bağlandığı yer ise arkadaşlar sağ kulakçık. Evet. Bu ise zor görülebilir ama oldukça kolay. Bir kez daha inceleyelim. Evet, suda çözünen besinleri görüyorsunuz. İnce bağırsak epitel hücreleri bunları alıp seçiyor kan kılcallarına. Oradan da karaciğeri göndermek istiyor. Karaciğerden bu damar karaciğer kapı toplar damarı karaciğere geliyor. Karaciğer bunları işleme tabi tutuyor. Ardından karaciğer üstü toplar damarıyla alt ana toplar damar ve kalbimizi bunu ne yapacak? Bakın ulaştırdık sağ kulakçığa. Evet. Yağda çözünenlerin yoluna bakalım. İlk önce yağda çözünenler kimlerdi? Bakın yağ asitleri ve kimlerdi? Bakın gliserol. Bunları zaten biliyoruz. Bir de üzerine bir kelimeden oluşan mesela adik vitaminlerini ekleyelim. Evet. <coughs> Pardon. Suda çözünen vitaminlerin B ve C, yağda çözünen vitaminlerin A D E K olduğunu lütfen unutmayalım. İlk başta tıpkı kan kılcallarında olduğu gibi bunları nereye götürüyor vücudumuz? İlk önce ince bağırsak bakın epitel hücrelerini alıyor.
İnce bağırsak epitel hücreleri bunları taşırken farklı bir formata çevirecek. Bakın hücrenin içinden bahsediyoruz. İlk önce bunları protein kılıfla çeviriyor arkadaşlar. Bakın bu kılıfın adı protein bir kılıf. Bu kılıfın içerisine yağ ve gliserolü tekrar birleştirerek yağlar yapıyor. Artı içerisinde yağda çözünen vitaminleri ekliyor. Ve biz bu yapıya bundan sonra ne diyeceğiz? Şilomikron diyeceğiz. Evet, tekrar edelim. İnce bağırsak epitel hücreleri yağda çözünen monomerleri artı yağda çözünen arkadaşlar vitaminleri paketleyerek protein kılıf sayesinde ilk başta şilomikrona dönüştürüyor. Ondan sonra bu şilomikronları bakın farklı bir sistemden, yani ince bağırsak lenf kılcallarıyla arkadaşlar taşımaya çalışacak kan sistemine. Evet, lenf kılcaları bunları alıyor bakın. İlk önce e, küllus boruları, küllus boruları denen lenf sisteminin elemanları var. Bu biraz ezber arkadaşlar. Ondan sonra da peki sarnıcı. Bunları merak edenler mesela çok kolay olduğunu, yani ilk önce şimdi ezberleyin, daha sonra lenf sistemi konusunda bunları daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Ve büyük göğüs lenf topları, evet, buraya iletiyor bakın. Lenf toplarından sonra da evet, şimdi bu noktadan sonra artık kana karışacaklar. Bunu köprücük kemiğimizin altında bulunan bir damara getirdik. Sol köprücük altı toplar damarına getiriyoruz. Bu da arkadaşlar kalbin bulunduğu yerin üstünde olduğu için bakın üst ana toplar damara geldi. Evet, üst ana toplar damarda kalbin neresine açılıyor? Bakın sağ kulakçığına. Çok ilginçtir. Yani yediğiniz besinleri iki formatta incelediğimizde monomerlerini suda çözünenler ve yağda çözünenlerin kanda ilk karşılaştığı yere baktığımızda neresi karşımıza çıkıyor bakın. Sağ kulakçık. Evet, bu sorularda çıkar. Suda çözünen monomerler ile yağda çözünen monomerlerin birleştiği yer neresidir? Sağ kulakçık. Bu birinci sorumuzun cevabı. Bir diğerini inceleyelim. Lenf sistemiyle taşınan arkadaşlar şilomikron gibi, yani yağ asidi, gliserol, azik vitaminlerinin ilk kana karıştığı damar ise arkadaşlar bakın sol köprücük altı toplar damarı ismini alıyor. Evet, bu tür soruları da unutmamanız gerekiyor. Evet, biraz daha hatırlayalım. Yani sindirim sistemi burada bitiyor elbette. Ancak sindirim sistemi bir takım rahatsızlıkları var. Mesela bunu şöyle düşünün. İshal. Evet, ishal biliyorsunuz vücutta çok fazla ne kaybına neden oluyor? Çok fazla su artı mineral kaybına neden oluyor. Kaybı yaşatırıyor.
Ve buna neden olan bazen yediğimiz besin aşırı yağlı olması, çok şekerli olması veya bir bakteri veya virüs kökenli bir hastalık olabilir. Evet, ishal neden oluşur diye sorduğunuzda böyle cevaplar verebiliriz. Peki neden kalın bağırsakta çok fazla su ve mineral atılıyor? Kalın bağırsak çok hızlı çalışır ise emilme için kendini ne yapamıyor arkadaşlar, bakın durduramıyor ve böylece çok daha su emilemeden dışarı atılıyor. Evet, bir diğer hastalığa bakalım. Bu da kabızlık. Kabızlıkta yaşlıların en büyük sorunu. Kabızlıkta da arkadaşlar ince bağırsak, yani pardon kalın bağırsağı düşünün. Kalın bağırsak burada da çok aşırı derecede yavaş çalışıyor. Yavaş çalışması çok fazla su ve mineral emilimine, yani dışkının katılaşmasına neden oluyor. Ve bu hastalıklar vücutta çok fazla mineral ve su dengesini etkilediği için ciddiye alınması gereken hastalıklardan bir veya birkaçı. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dolaşım sistemiyle de devam edeceğiz.